Merhaba arkadaşlar, Doğada Şenlik Var YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lerato marka piknik ve kamp masasını inceleyeceğiz. Ee, bu şekilde bir kılıfıyla birlikte geliyor. Taşıma aparatı da mevcut. Bu şekilde çok rahat, diğer bilindik kamp sandalyeleriyle birlikte çok rahatlıkla taşıyabileceğiniz bir model. Ee, bakalım şimdi içinde nelerle karşılaşacağız. Çantanın içinden bir adet üst kısmı için e, plastik bir tabaka çıkıyor. Üst plastik tabakaları yerleştirmek için iki tane alüminyum bölüm ve az önce çıkan malzemelerin yerleştirilmesi için dört ayak masamızı zemine sabitlemek için. Bu kısmını iyi açmak gerekiyor. Yoksa masanın kurulumu tam gerçekleşmiyor. Evet, masamızın kurulumu bu şekilde. Şu şekilde göstereyim. İç tarafları, yan tarafları. Birazdan kamp sandalyesine göre konumunu da göstereceğim. Evet, masanın detaylı özelliklerine gelecek olursak dört kişi çok rahatlıkla kullanabilir bu masayı. Zaten masanın üstüne çok fazla ağırlık koymayacağınızı düşünüyorum. Tabaktır, termostur, bardaktır, onları çok rahatlıkla taşıyabilir. Tabii çok fazla ağırlığa dayanamayabilir. Üst plastik olduğu için hafif eğilmeler yapıyor. Üstünde termos suyla dolu. bir iki santim eğilme yapabiliyor.
Fiyat performans aralığına bakacak olursak hepimizin bildiği klasik internet sitelerinde N on bir, hepsi burada, Trendyol, gitti gidiyor nokta com gibi internet sitelerinde bu masayı çok rahatlıkla bulabileceğiniz yaklaşık yüz on lira ile yüz elli lira bandı arasında bu tarihlerde, videonun yayınlandığı tarihlerde o aralıkta dolanmakta. İndirim fırsatı bulduğunuzda alıp kullanabileceğiniz fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Son yıllarda özellikle doğaya, kampa e, oldukça ilgi artmakta. Pandemi de bu ilgiyi tavan yapmış e, bir duruma getirmekte. Bu yüzden kamp malzemelerinin fiyatları da artıyor. Farklı markalar, farklı yerli markalar piyasaya çıkıyor, ürünler ortaya koyuyor. Umarım daha çok yerli marka çok farklı ürün üretmeye devam eder ve biz bu şekilde doğa severlerin kullanımına hazır olur. Doğada Şenlik Var YouTube sayfasında farklı kamp masaları detay incelemeleri de mevcut. Onlara da göz atmanızı öneririm. En azından bu sandalye ve masalarla kıyaslama, karşılaştırma olur. Sizin bütçenize uygun ya da tercihlerinize uygun hangisi onu tercih edebilirsiniz. Masanın ölçülerine bakalım. Masanın ölçülerine bakacak olursak üst bölüm yetmiş santim, yetmişe altmış altı santim olarak karşımıza çıkıyor. Yerden yüksekliği ise yaklaşık altmış sekiz santim olarak karşımıza çıkıyor. Klasik her yerde bulabileceğiniz kamp sandalyesiyle uyumlu şekilde bir masa üretmişler. Bu açıdan yerli firmaları desteklemek, onların ürünlerini kullanmak gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, doğa severler, sizler de yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olunuz ve beğendiyseniz bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Hepiniz doğayla kalınız. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.